Atatürk'e, İsmet İnönü'ye nasıl saldırdıklarını çok iyi biliyoruz. Hiç kimse unutmadı bunları. Hiç kimse unutmadı. Ve bugün takiyye peşindeler.
CHP'nin İzmir Büyükşehir adayı Cemil Tugay Balçova'daydı. Yalan söylüyorsunuz dedi, AKP'li Büyükşehir adayı Hamza Dağ'a yüklendi.
Geçmiş söylediğiniz yalanlarla dolu. Bugün kılığınızla, kıyafetinizle barlar sokağında gezinerek insanlara güya çağdaşlık vaat ediyorsunuz. Ama diğer taraftan ilkokullara imam sokuyorsunuz. O imamlarla laikliği istemeyen bir nesil yetiştirmeye çalışıyorsunuz. En başta İzmir, Türkiye'de hiçbir yeri alamayacaksınız.
Cemil Tugay, CHP'li başkanların kendilerinden beklenen belediyeciliği en iyi şekilde yapacaklarını söyledi.
Genel Başkanımız Özgür Özel bugünkü tweetinde diyor ki, ya da basına böyle bir demeç vermiş. Ben diyor bu AKP iktidarını bitiren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak tarihe geçeceğim diyor. Ben de diyorum ki benim Büyükşehir Belediye Başkanlığımda AKP'nin Türkiye'deki iktidarını bitirecek bir belediyecilik de yapacağım. Türkiye'de örnek gösterilecek işler yapacağız.